Sayın izleyiciler, Adana Ceyhan ilçemize bağlı Dokuztekne köyümüz tüm şehir yasasıyla mahalleye dönüştü. Bu mahallenin de ilk olarak muhtar seçilen ve tarihe geçen Hamdi Öner ile röportaj yapacağız. Muhtarımız mezarlığın bakım ve onarımlarının, eksik hizmetlerinin ve temizliğinin tespiti için Adana Büyükşehir Belediye Başkanlığı tarafından gönderilen görevli arkadaşımızla birlikte mezarlığın eksik olan hizmetlerini tespit ettiler.
Ve temizlik.
Doğru mu efendim?
Tespit ve not aldı diyeyim.
Not aldı. Evet, bu hizmetler yapılacak.
Ha, bunu aynen söyle.
Evet arkadaşım, ne gibi eksiklikler var mezarlığımızda?
Mezar.
Ya biz genel manada gelip yerinde görüyoruz bu eksiklikleri.
Evet.
Ben kendim Ceyhan Asri Mezarlığı İdare Amirliği görevi dün itibariyle bana verildi.
Evet, hayırlı olsun efendim.
Allah razı olsun. Bugün dördüncü köyümüz. Mantığımız şu, gelin görüşelim değil, geliyoruz görüşelim mantığıyla hareket ediyoruz.
Evet, çok güzel.
Ondan sonra bir fiil başkanımızın da selamlarını getirerek burada nasıl yardımcı olabiliriz mezarlıklar birimiyle alakalı. Çünkü 86 tane mahallemiz var. Yani eskiden köy olan, şimdi artık mahalle olarak adını anmamız gereken, artık belediyenin araçlarıyla, araç gereçleriyle tüm çalışma arkadaşlarımızla birlikte gelmeden önce buraya not alıyoruz.
Evet.
Nasıl bir ekip gönderirsek, nasıl bir malzeme ellerine verirsek bu köydeki, bu mahallemizdeki ihtiyaç şeyler, hizmeti daha güzel bir şekilde ilk önce Allah'ın razı olacağı, sonra da başkanımızın ve ekibinin teşekkür alabileceği şekilde ne gerekiyorsa onu yapmaya gayret ediyoruz.
Evet.
Bugün de not aldık. Benim birimime ait olan konuları not aldım. Başka birime ait olan konuları not aldım. O konuda da muhtarlarıma diyorum ki işte şu park bahçeyi ilgilendiriyor, bu işte çevre daire başkanlığını ilgilendiriyor diyerek sonuçta hepimiz büyükşehirin çalışanlarıyız. Burada büyükşehiri bir bütün halde düşündüğümüz zaman birbirimizi birimler olarak haberdar ediyoruz. Başkanımızın görevi çok ağır olduğu için onun yükünü bir nebze hafifletmek, üzerimize alarak onu bu milletin güveninde layık olduğunu hissettirmek için elimizden geleni yapmaya gayret ediyoruz. Ama ben tekrar söylüyorum, ben görev aldığım zaman tek amacım şuydu. İlk önce Rabbimi nasıl razı ederim? Çünkü ben bir de din görevlisi, yani imamlıktan geçmeyim.
Evet. Evet.
İmamlıktan geçme olduğum için baba, abi de din görevlisi. Onun için ben köylerde de görev yaptım. Onun için köy insanının, Anadolu insanının bu konuda Nasıl? Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Başkana da selamlarımızı söyle diyerek başkanımıza da onlardan tebessümlü bir selam götürdüğümüz zaman dünyalar bizim oluyor. 24 saat 7 gün telefonumuz açık. Ben muhtarlarıma veriyorum. Bir ölüm olduğu zaman cenaze araçlarımızla, yıkama araçlarımızla, fakirse kefen yardımıyla, ondan sonra mezar işte ekipmanıyla her türlü yani yardımcı olmaya gayret ediyoruz. Bunu da ibadet maksadıyla yapıyoruz.
Evet, teşekkür ediyorum. Şurada yeri gelmişken şu şiiri okumak istiyorum. Adem ile Havva'dan olduk hepimiz. Bir avuç topraktık, savrulduk, sel olduk biz. Yaradana köle olduk, kul olduk biz. Temel varlığımız topraktır bizim. Bu dünyaya gelen her canlı hasgül gibi, zamanı gelen uçar gider kül gibi. Mezar denen ebedi mekan, o mekanda sonsuza dek bakan her yanımız ortaktır bizim. Evet sayın izleyiciler, buradan Hüseyin Sözlü Adana Büyükşehir Belediye Başkanımıza da teşekkür ediyoruz. Yani hepimizin gideceği yerler orası, ebedi mekanlar orası. Mezarlıklarımıza da Hüseyin Sözlü Başkanımız gerekli özen ve hizmeti yaptırıyor. Halkın bu arkadaşımız da çok güzel izah etti. Yani bura köylerimiz mahalle oldu ancak burası yine de bir köy konumunda. Bu hepimizin maddi ve manevi değerlere özen göstermemiz lazım. Hepimizin geleceği yerler burası. Doğru mu efendim?
Evet, doğru.
Evet.
Ben özür dileyerek bir şey eklemek istiyorum. Hocamız da geldi bu arada.
Evet. Hoş geldiniz efendim.
Benim hocalar meslektaşım.
Evet.
Çünkü 15 ay önce ben de din görevlisiydim. Diyanetten geçmeyeyim belediyeye.
Evet.
O yüzden ben bir köye gittiğim zaman mutlaka köy muhtarını, imamını, varsa doktorunu, hemşiresini, ebesini, yani orada devlet adına ne varsa hepsini mutlaka haberdar olmasını istiyorum. Çünkü buraya görev yapmaya gelen herkesin bir şeyler yapmak istediğini, mutlaka bir noksanı olduğunu, belediye ile ilgili bu konuda bir şey olduğu zaman ben not alıp diğer birimlere de bildirmeye, abilerimize, daire başkanlarımıza bildirmeye gayret ediyorum. Ve kesinlikle ölüsüne saygısı olmayan dirisine mutlaka olmaz. Bizim her şeyden bir de burada Niğde güzergahında aylar önce bu vatan için şehit olan
Şehit olan
Evet.
kardeşimizin, şehit abimizin de mezarını, Adem abimizin de mezarını, Adem Çoban abimizin de mezarını ziyaret ettik.
Adem Çoban.
Ona bir Fatiha okuduk. Allah onları ne diyelim ruhlarını şad etsin. Allah onların azmini gayretini bizlere de nasip etsin.
Amin. Mekanda cennet etsin diyoruz buradan şehitlerimize de saygıyla eğiliyoruz efendim.
Amin inşallah.
Teşekkür ederiz efendim röportajımız için. Biraz sonra köyümüz, mahallemizle ilgili röportajı ayrıyeten yapacağız efendim.